Sezai abi, sen Deniz'in babası olabilir misin? Yani emin misin bundan?
<laughs> Ya kızım güldürme beni. Başka kimin babası olacağım ya? Kartal'a bakıyorum. Dedesinin arkasından Fatiha yerine Dale Dondale okumuş da çarpılmış gibi bir tip. Deniz'e bakıyorum. Sanki benim flashback'im. <laughs> Kesin onun babasıyım ben. Şimdi sana da mantıklı geldi değil mi?
Yani anası Adriana Lima ise belki olabilir.
Aynen öyleydi. Adriana Lima'nın 1987'deki halini düşün. Anası onun aynısıydı. Onun anasını...
Sezai abi tamam ya. E ne yapacaksın sen şimdi?
Ne yapacaksın şimdi değil. Ne yapacağız şimdi? Artık bu işi beraber halledeceğiz. Çak. Give me five. Follow me.
Kanka arada sana da sanki baban gerçek baban değilmiş de hani yıllardır senden saklıyorlarmış. Bir gün bir yerden aniden çıkıp ben senin babanım diyecekmiş gibi oluyor mu la?
Yo birader. Benim öyle saçma sapan triplerim olmaz.
Bana öyle oluyor arada niyeyse ya. Mesela az önce öyle bir his doğdu içime. Allah Allah. Vesvese galiba. Felak nasıl mı okunuyordu la vesvese?
Hüseyin kurban ola.
Gel Feyyza gel. <laughs> Tekin Çetin Dorum benim yüzümden milli sahnesi başladı. İnsan baba olunca anlıyor. En zor meslek babalıkmış.
Ya Sezai abi ya. Babam ve oğlum izleyerek babalık duygusuna mı girilir? Sen gidip Deniz'le konuşsana. Babammışım desene.
Kızım sen ne kadar cüheylasın ya. Bir düşün 25 sene sonra ortaya çıkıp pat diye ben senin babanım desem bu habere dayanılabilir mi?
Hani yani insan bir yıkılır tabii.
Yani insan bir yıkılır tabii. Yıkılır tabii insan. Onun için taktikli çalışacağım. 25 sene sonra sen de bilmediğin bir çocuğun annesi çıkabilirsin. Hayat bu. Öğren bunları.
Sezai abi, senin şu cümlen var ya tamamen mantık hatası. Ama taktik ne merak ettim. Söyle bakayım.
Subliminal çalışacağım.
Söyle.
Subliminal çalışacağım. Deniz'in bilinç altına inip baba figürü olarak yerleşeceğim. Çağır gelsin, izle bak.
Pompacı gel.
Gelin çocuklar, gelin, gelin. Deniz, yavrum. Bir şeye ihtiyacın var mı yavrum? Aç mısın? Sana bir şey ısmarlayayım mı?
Uyar vallahi. Açlık has safhada.
Ha iyi Feyyza. Deniz yavruma bir tane İskender, bana da bir bardak su.
Deniz, bana oradaki broşürdeki numarayı bir okusana.
Lensimi takmadım, okuyamıyorum ya.
Okuyamıyor musun? Ceketimi satarım, yine de seni okuturum. Sen yeter ki oku, ben buradayım. Oku yavrum.
Sezai abi ya, Kartal'a da bir şey ısmarlasana, bir yeri şişmesin.
Yok yok ya, ben İskender yemiyorum. Salça bende cırcır yapıyor.
Bende de civciv yapıyor. Sıradan önemsiz bir tesadüf işte. <laughs> Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim. Hiçbir evlat yoktur ki babasının sırtını çiğnememiş olsun. Ah, ah belim, ah, şurama böyle bir ağrı saplandı ya. Dopacık taş gibi bir şey oldu lan. Ah! Deniz yavrum şöyle ben bir uzanayım da sen de bir babayın ayrına bir sırtımı çiğneyiver ya.
Burada mı? Ne diyorsun abi sen?
Orada işte ne var oğlum, biz de ekmek getirmek için de her gün çalışıyoruz ya. Ne var oğlum ya? Ah!
Çiğneyim mi?
Çiğne çiğne iyi gelir.
Yavaş ama bokunu çıkarma.
Benden günah gitti.
Belim, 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 belim. Ah, senin babayın kemiği.
Nasıl, iyi geldi mi?
Ay, aşağılara doğru, aşağıya.
Emin misin abi?
Evet, evet eminim, eminim. Yukarıda ciğerlere doğru. Yer, ah, ah, ah,
Adam acıdan bayıldı.
Mis gibi evlat kokuyor, yavru kokuyor, mis gibi. Oh.
Sen de çok güzel kokuyorsun Sezai abi.
Sen kimsin lan? Bırak lan beni! Bırak! At beni denizimin kucağına! At! At! <laughs> Sen de gençliğimi görüyorum Deniz. Ben de senin yaşlarındayken omzumda böyle muhabbet kuşu taşırdım.
Saçım bozulmadı değil mi lan?
Yok yok, yok lan bozulmadı. Ama ileride dökülecek, haberin olsun.
Evet. Ben sizi niye çağırdım? Niye çağırdım? Niye çağırmıştım? Ha. Mahalleye gideceğim, dükkan size emanet, tamam mı? Hadi bakalım.
Deniz, sen de bize bir müsaade etsene. Ulan ne çocuk ya.
Deniz'i gönderdiğine göre aklında ne cinlik var Sezai abi? Ha? Ne dedik?
Bu defa cinlik yok Kartal. Durum cinlikten çok adamlık istiyor.
Takip edemedim ben, anlayamadım.
Dün bir arkadaşımdan haber geldi. Uzun hikaye neyse. Geçmişte yediğim bir halt işte. Ben de yeni öğrendim yani. Benim benzinlikte çalışan bir oğlum varmış.
Bu benzinlikte mi Sezai abi?
Artık Sezai abi yok Kartal. Abi deme bana.
Yani sen şimdi benim bab... Vay be. Ama iki gündür benden çok sen Deniz'leydin ki. Ha? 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 Ha sen o sandın.
Tabii. Deniz varken kim ne yapsın Kartal'ı? Kartal kim ki? Ulan ben 24 senedir bu anı bekledim. Beklediğim an bu değilmiş. Sen büyük ödülü istedin. Amorti bile çıkmadı değil mi Sezai abi? Ben çıktım. Kartal çıktı. Sen şapkadan tavşan beklerken sıçan çıktı değil mi Sezai abi?
Öyle değil Kartal.
Öyle. Öyle. Biz denizde arada çıkar dolaşırız. Kızlar hep ona bakar. Lan derim göz var, izan var. Tabii ona bakacaklar. Şu kadarcık gocunmam, şu kadarcık koymaz bana. Ama insanın annesi babası için de mi öyledir Sezai abi? Hayat çirkinler için gerçekten de çok çirkin be Sezai abi.
Bak hala abi diyorsun be oğlum.
Oğlum yok. O yok. Oğlum yok. Bu konuştuğumuz aramızda kalacak. Bu muhabbeti hiç yapmamış olacağız. Sen de benim hep Sezai abim olarak kalacaksın. Eyvallah.
Oh. Ulan çirkin ördek yavrusu az daha bana kalıyordu ya. İki ağladım zırladım da neyse ki çekti gitti. Hava ne kadar güzel ya.
Seyirciler hazır mıyız?